Merhaba arkadaşlar. Komutan Roblox yeni bir oyunla karşınızda. Bugün penaltı simülatör oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bakalım ne kadar başarılı olabileceğiz, göreceğiz. Başlamadan önce hala kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Videolarımı beğenin, bildirimleri de açın. Ben de hemen penaltı atmaya başlıyorum. Haydi bakalım. Evet, önce gidip şuradan gücümüzü geliştirmeye çalışalım bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Evet, sandık geldi. Sandıktan ne çıkıyor bir bakalım. Ne çıktı abi? O neydi lan öyle? Buradan bir bakalım ne çıktı abi, göremedim ki. En güçlüsü şu anda elimizdeki iki binmiş arkadaşlar. Daha güçlüsü yok. Biz mecburen bununla devam edeceğiz arkadaşlar. Tamam. Neyse, evet, gidip şimdi penaltı atmaya başlayalım ama önce tıklamamız lazım arkadaşlar. Yine klik yapacağız arkadaşlar. Evet, başlasın bakalım. Anam, inşallah masum bozulmaz vallahi. Abi çok hızlı tıklıyorum vallahi. Gerçekten şu anda çok hızlı tıklıyorum arkadaşlar. Tıklayalım tıklayalım, bol bol tıklayalım ki gücümüz artsın arkadaşlar. Bakalım kaçıncı seviyeye kadar ulaşacağız ve sıralamada kaçıncı olacağız. Haydi bakalım Komutan Roblox, tıklamaya devam, tıklamaya devam. Anam dört saniye. Ha gayret, ha gayret, ha gayret. Şunu üç bin yapabilir miyim? Evet, üç bini geçtik vallahi. Çok güzel. Evet, sanırım yeterli. Evet, ilk golümüzü atalım bakalım. Bakalım nereye kadar gidecek. Allah, anam beşi geçti vallahi. Neredeyse ona ulaşıyordu. Bir tane daha vuralım bakalım şöyle. Hop. Evet, onu da geçtik. Çok güzel vallahi, ilk başta güzel başladık arkadaşlar. Bu arada ben videoya başlamadan önce arkadaşlar bayağı birazcık kendimi geliştirdim. Öyle başladım arkadaşlar. Bu arada çaktırmayın. Kimseye söylemeyin lütfen. Evet, şimdi bir daha çekelim bakalım şöyle şutumuzu. Hop. Evet, nereye geldi abi? yirmi beş falan geçtik. Bayağı bir ilerledik arkadaşlar. Şu anda anam üçüncü sıradayım. Çok güzel. Vallahi şu anda direkt üçüncü sıraya yerleştik arkadaşlar. Şuradan da bakalım alttan kendim neredeymişim. Evet, gerçekten şu anda üçüncü sıradayım arkadaşlar. Önümde iki kişi var. Onlara yetişebilecek miyim bakalım. Haydi Komutan Roblox. Vur ayak bileklerine, Allah güç kuvvet versin anam. Vur bakalım. Nereye geldik abi? Nereye geldi daha lan? Oğlum hala üçüncüyüm lan. Lan hala üçüncüyüm. Şöyle bir ikinci olsaydım keşke be. Hadi bakalım bol bol şut çekelim arkadaşlar. Anam güzel güzel arkadaşlar, güzel. İlk başta üçüncü olarak başladık. Daha ne olsun yani. Hadi bakalım hızlı hızlı vuralım arkadaşlar. Bakalım ilk ikiye yerleşebilecek miyim? Haydi Komutan Roblox vur gitsin bakalım. Kaçıncı seviyeye geldim abi şu anda lan? Anam. beş, altı, yedi, sekizinci sıra seviyedeyim arkadaşlar. sekizinci seviyeye kadar ulaştık neredeyse. Haydi bakalım bir daha vuralım. kırk saniye kalmış. Evet, çok güzel. İkinci sıraya yerleştim. Vallahi ikinci sıraya yerleştim arkadaşlar şu anda. Sanırım birisi oyundan çıktı herhalde, ondan dolayı ben de ikinci sıraya yerleştim. Çok güzel arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. Bakalım birinci olabilecek miyiz? yirmi yedi saniye kalmış. Haydi Komutan Roblox. Birinciliğe doğru adım adım ilerliyor Komutan Roblox. Haydi bakalım. Abi çok güçlü vuruyorum ha şu anda. Vallahi çok güçlü vuruyorum arkadaşlar. Haydi bakalım bir tane daha vuralım. on beş saniye kaldı. Komutan Roblox. Penaltıcı Komutan Roblox. Hadi bakalım. Şu anda ikinci sıradayız arkadaşlar. Önümdeki çocuk şu anda bitirdi vallahi. Anam sonuncu seviyede lan vallahi çocuk. Oğlum nasıl geldin lan oraya? Vay arkadaş, artık ne kadar uğraştıysa arkadaşlar. Petler metler bir şeyler. Gücünü çoğaltmış. Evet, bu bölüm bitti.
Ne yapalım abi? Şöyle gidelim. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Daha güçlü bir top falan çıkmaz mı şuradan ya? Bir denesek mi? Şuna bakalım, buradan bir şey alabiliyor muyuz? Evet, aha bir tane sandık indi. Hadi bakalım ne çıktı abi? Bu ne lan? Oğlum bu top zaten elimizde var mıydı? Şuradan bir bakalım. Bakıyorum iki binden daha güçlü olan bir şey göremiyorum arkadaşlar. Hala daha güçlü bir şey çıkaramadık. Gidip biraz tıklayalım arkadaşlar. Bir daha deneyelim. Evet, tıklama açıldı, tıklayalım. Evet, bol bol tıklayalım ki gücümüz artsın arkadaşlar. Bol bol tıklamamız lazım ki gücümüz artsın. Daha uzağa şut çekebilelim arkadaşlar. Daha uzağa penaltı atabilelim. Haydi Komutan Roblox. Anam sekiz saniye, hadi yedi saniye. Daha hızlı. Anam parmaklarım ağrıdı yemin ederim ya. Mouse bozuldu lan, hadi lan. Anam oğlum çok hızlı. Vallahi çok hızlı. Hadi bakalım. Bir saniye. Evet. Bu kadar yeterli. Bir vuralım bakalım şöyle nereye gidecek. Evet, hemen ikinci sıraya yerleştik bile arkadaşlar. Çok güzel. Evet, devam Komutan Roblox, devam. Birinci sırayı görmem lazım arkadaşlar. Birinci sıraya yerleşmem lazım. Hadi bakalım, çok az kaldı birinci sıradakine yetişmeme. Evet, bir daha bir daha bir daha bir daha hızlı hızlı. Evet, hızlı hızlı Komutan Roblox. Birinci sıraya hemen yerleşmem lazım. Birinci çocuğu yetişmem lazım arkadaşlar. Haydi Komutan Roblox. Bir daha bir daha bir daha arka arkaya vurmam lazım arkadaşlar. Beklemeden, boşluk bırakmadan birinciye yetişmem lazım. İkincilik yetmez. Bize ikincilik yetmez arkadaşlar. Hadi bakalım, birinci sıraya yerleşmem lazım. Haydi. Hadi be, hadi be, ne olur be. Lan şu çocuğa bir yetişemedim arkadaşlar. Oğlum bu çocuk da ne kadar hızlı gidiyor ya. Abi sonuncuya ulaştı neredeyse. Az kaldı vallahi. Son seviyeye ulaştı neredeyse ya. Biz hala ikinciyiz arkadaşlar. Vallahi biraz zor olacak bu çocuğa yetişmek. Bu çocuğa yetişmek biraz zor olacak. Bizden daha güçlü şu anda. Anam vallahi son seviyeye ulaşmak üzere. Ben hala sekizinci seviyeye ulaşmak üzereyim ben de arkadaşlar şu anda. Haydi Komutan Roblox, haydi bakalım. Durmak yok. Hızlı hızlı vuralım arkadaşlar. En azından ikinciliği koruyalım arkadaşlar, değil mi? Bizi kimse geçmesin. Şu anda geçecek gibi görünmüyor kimse. Sanırım ikinciliği garantiledik gibi bir şey şu anda. Evet, Komutan Roblox çok güzel. İyi gidiyoruz. Vur Komutan Roblox. Vurduğun gol olsun. Vurduğun gol olsun be. Hadi bakalım. Allah güç kuvvet versin ayak bileklerine, vur bakayım. Oo, anam uçtu gitti vallahi top. Top uçtu gitti arkadaşlar resmen ha. Hadi bakalım. Komutan Roblox şu anda ikinciliği garantiledi arkadaşlar. İkinciliği şu anda kimse elinden alamaz ama biz birinciliğe oynuyoruz. Birinciye de biraz yetişmek zor arkadaşlar. Adam çocuk vallahi son seviyeyi geçti ya. Abi ben nasıl yetişeceğim? yirmi saniye kaldı ya. İmkanı yok. Vallahi imkanı yok, yetişemem ben bu çocuğa. Hadi bakalım. Haydi Komutan Roblox, gene de biz bırakmayalım. Şansımızı bir deneyelim bakalım. Evet Komutan Roblox devam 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 devam. Hadi bakalım biz de son seviyeyi görebilecek miyiz? Keşke biz de görebilseydik bu son seviyeyi. Nasıl bir şey acaba arkadaşlar? dört saniye kaldı lan. üç saniye, hadi bir tane daha yetişir mi? Vur bakalım Komutan Roblox. Evet son saniyede ne oldu abi? Hala ikincilikte kaldık. Neyse. Evet şimdi bir gidelim. Kendimizi geliştirmeye çalışalım diyorum. Şurada Pro'yu alabiliyor muyuz lan? Bunlar Robux mu istiyor acaba arkadaşlar? Bir deneyelim bakalım. Aha vallahi indi lan bir sandık. Bakalım ne çıkacak buradan. Aha bu ne abi? Abi bu da elimizde var kesin ya. Bir işe yaramadı ki abicim ya. Bakıyorum iki bin, iki bin, iki bin. Yok abi mecburen bunu. Başka bir şey yok arkadaşlar, yok. Bundan idare edeceğiz. Elimizdekiyle şu anda idare edeceğiz arkadaşlar. Evet şimdi gidip biraz daha tıklayalım bakalım hızlı hızlı. Vallahi masum kırılacak tıklamaktan yemin ederim ya. Hadi bakalım Komutan Roblox, hızlı hızlı tıklayalım. Tıkla Komutan Roblox.
Evet, tıklamayı bitirdik. İlk şutumuzu atalım bakalım. Nereye geldik abi? Oo, direkt ikinciliğe yerleştik arkadaşlar. Hadi bakalım. Direkt ikinciliğe yerleştik. Evet, bir tane daha vuralım hemen. Boşluk bırakmadan ikinciliği kaybetmeyelim arkadaşlar. Ama birinciye de şu anda bayağı bir yaklaştım arkadaşlar. Evet, birinciliğe gayet yaklaştım arkadaşlar, birinciliğe. Hadi bakalım lan birinci oğlum. Bu çocuk nasıl hızlı gidiyor bu kadar ya? Abi nasıl ulaştın oraya? Ne yaptın da ulaştın bu kadar ya? Kesin Robux Mobux bir şeyler harcamışlar arkadaşlar ya. Vallahi şu anda ne yapsam yetişemiyorum birinciliğe arkadaşlar. Komutan Roblox habire vuruyor. Ayaklarım yoruldu. Yemin ederim ayaklarım yoruldu ya. Vur vur, bir türlü birinci olamayacak mıyım ben? O birinciliği göremeyecek miyim? Oğlum çocuk vallahi sona ulaşmak üzere ya. Şuna bak. Lan niye yetişemiyorum ben bu çocuğa? Hadi be Komutan Roblox. Olsun be bu sefer be. Hadi lan. İkinciliğimiz garanti arkadaşlar ama birincilik gene biraz zor gibi görünüyor arkadaşlar maalesef. Birinciliği göremeyecek miyim acaba? Oğlum neden göremiyorum birinciliği be? Hadi be Komutan Roblox be. Vurduğun gol olsun, daha uzağa gitsin. Gol olması önemli değil, daha uzağa gitmesi önemli. Hadi. Haydi Komutan Roblox. Şu birinciliği bir göreyim. Şu en azından ona bir yetişeyim ya. Son seviyeyi bir görseydim be. Hadi bakalım, vur bakalım, bu sefer ne olacak? elli saniyemiz kaldı arkadaşlar. Habire vuruyoruz bakalım. Habire vuruyoruz. Top patladı vallahi, yemin ederim. Ayağımdaki krampon yırtıldı be. Ayak bileklerim ağrıdı vallahi, parmaklarım şişti. Ayak parmaklarım şişti yemin ederim. Abi bir türlü yetişemiyorum ya. Şu son seviyeyi bir göremeyecek miyim ben be? Hadi be, gözünü seveyim be. Ben gene son seviyeyi göremeyeceğim herhalde arkadaşlar. Vallahi gene son seviyeyi göremeyeceğim. <laughs> Anam yazık oldu. Vallahi yazık oldu bu kadar emeklerime. Anam krampon eskittim. elli tane krampon eskittim. Vallahi ayakkabılarım yırtıldı hepsi. Parmaklarım şişti. Ayak bileğim kırıldı. Başıma gelmeyen kalmadı. Bu nasıl penaltı çekmektir anlamadım vallahi. Anamdan şu son seviyeyi görebilecek miyim? sekiz saniye, yedi saniye, hadi lan. Oğlum çocuk vallahi gene gitti son seviyeye yerleşti ya lan. Anam birinciliği bırakmadı bir türlü. Son saniye yetişemedik, kalmadı. Bir de şu ortadakini deneyelim bakalım. Ortadaki sandıktan ne çıkacak? Hadi bakalım, geliyor mu? Evet geldi, ne geldi? Hadi lütfen iyi bir şey çıksın. Bu ne abi? Bu da mı var lan elimizde? Aha yedi binmiş vallahi. Anam bu daha iyi. Süper arkadaşlar. Hemen bunu kullanalım. Çok güzel. Hadi bakalım, bu top daha iyi arkadaşlar. Hemen gidip tıklayalım. Sonra da şut atmaya başlayalım. Evet bakalım bu sefer ne olacak arkadaşlar? Belki bu sefer birinciliğe yerleşebiliriz. Topumuz daha iyi şu anda. Ne oldu oğlum? Ne, niye üçüncülüğe düştüm ben geri ya? Ulan o çocuk gene birinciliğe vallahi koşarak gidiyor şu anda arkadaşlar. Anam aha yetiştim ama. Hadi lan bu sefer belki geçebilecek miyim arkadaşlar? Bu sefer topum daha hızlı. Bu seferki topum daha iyi. Daha iyi olması lazım. Benim birinci olmam lazım bu sefer. Hadi be. Hadi lan. Abi çok yaklaştım şu anda. Birinciye çok yaklaştım. Hadi bakalım, çok yakınım. Bu sefer geçebilecek miyim? Ulan geçemesem de bari son son seviyeyi göreyim be. Ne olur be. Bu topla görmem lazım arkadaşlar son seviyeyi. Hadi bakalım Komutan Roblox. Hadi bu sefer olacak mı acaba arkadaşlar? Komutan Roblox ümitle, yılmadan, bıkmadan devam ediyor arkadaşlar. O son seviyeyi görmek için arkadaşlar. En azından birinci olamasak da son seviyeyi görmemiz lazım değil mi arkadaşlar? Yani bu kadar emeğimize yazık olur. Şu anda ama gerçekten birinciye çok yakınım. Şu anda gerçekten omuz omuza ilerliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağıdaki çizelgede görürsünüz arkadaşlar. Birinciyle omuz omuza ilerliyorum. Hadi bakalım bu sefer oldu oldu olmadı. Başka yapacak bir şey yok arkadaşlar yani ne yapalım. En azından şu son seviyeyi göreyim bakalım. Evet son seviyeye de Çok az kaldı arkadaşlar. elli saniyem var. Bu sefer son seviyeyi görecek gibiyim. Hadi bakalım. Haydi Komutan Roblox, durmak yok. Arka arkaya vuralım arkadaşlar. Hiç beklemeden. Nefes bile almadan şu son seviyeyi görmem lazım. kırk saniye kaldı. Evet kırk saniye. Haydi Komutan Roblox. Bu sefer olsun. Evet arkadaşlar otuz saniye. otuz saniye. Son seviyeye de çok az kaldı. Hadi be. yirmi beş saniye. Hadi bakalım. Evet bu sefer olacak gibi arkadaşlar. Lütfen olsun be. Arkadaşlar dua edin benim için. Son seviyeyi görmem lazım. Çok az kaldı. Haydi. Hadi Komutan Roblox. Anam on beş saniye kaldı. Süre de çok azaldı. Bu sefer olacak mı? Hadi lan hadi be lan. Şu son seviyeyi görelim be. Hadi gözünü seveyim. Anam sekiz saniye. yedi saniye. Oluyor mu? beş saniye. Lan hadi bir kere daha vurmam lazım. Bir kere daha. Bir kere daha yetişsin yetişsin. Hadi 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 hadi. Hadi. Evet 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 evet. Vallahi son seviyeyi gördüm herhalde arkadaşlar. Gördüm mü göremedim mi anlamadım. Oldu mu olmadı mı bilmiyorum arkadaşlar. Bence oldu. Bence oldu arkadaşlar. Bence son seviyeyi gördüm. Evet. Evet arkadaşlar, gerçekten zevkli eğlenceli bir oyundu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ama benden şimdilik bu kadar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.